Ulan bozmayın şunu ya. Mal mısınız? Zorunuz gidiyor. Ya Yakup kanka böyle o silah alma yerinin içinden falan etrafta bayağı bir dolaş ya. Bu beyaz mumyalı geri zekalıya sesleniyorum. Tutar mısın?
Mumya ver mumya. Abi
Ya kanka işgalcili salak geldi. Aferin.
oy oy bravo.
Abi biriniz mumya versin abi. Abi abi biriniz mumya versin abi. Abi. Abi bana mumya ver. Hadi abi.
Yakup abi nereye gidiyorsun Yakup abi?
Kanka.
Yakup abi bu saatinden geçiyor mu? Bu saatinden geçiyor mu?
Onun bu
Yine şurada, şurada azal.
Lan
Şarkı yok mu ya?
Ne oldu? Ne oldu hacı?
Ya başlayacağım
Yakup ne oldu lan?
Komutan benim oldu.
şerefsizliğinde bir gidin lan.
Komutan benim oldu.
Bir dakika bekle, geleceğim.
Hayvan oğlu hayvanlar lan.
Olmayanlar çıktı. Olmayanlar çıktı.
Emirhan da bir git işine ya. Gerizekalı köpek.